Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kulüpten çıkıp başka kulüplere katılacağız ve arkadaşlar bugün çok güzel şeyler olacak. Yani troll kulüplerine katılacağız. Hemen troll kulüplerine gidiyoruz. Arkadaşlar şunu şuraya bir çıkayım. Şimdi troll yazalım şuraya. Allah, yanlış yazdık. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar çok az üyeleri var. O neydi? 19 üye arkadaşlar. Bu kulübe bir tık katılalım. Belki bir kişi vardır. Bir aydan önce hepsi. Arkadaşlar hepsi bir aydan önce. Ama bir dakika, bir kişi davet attı. Hemen yazalım. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar VS dedi. Bilmem. VS geldi yazdı. Okey. Arkadaşlar inşallah Mortis de, yani şey ana evi bilemez. O dedim. Hadi. Yapalım. Allah, şurada bir şey vardı. VS diyor arkadaşlar. Adam hazır bastı. Neyse. Ben de Brock seçelim. VS görüyoruz arkadaşlar. Bu VS mi neyse. Ucuz atlattık resmen. Abi adam ne yapıyor? Heh. Neyse arkadaşlar başka böyle video gelecek. Bu videonun adını değiştireceğim maalesef. Çünkü adamlar hep bana istek atıyor. Bazen ben bir kulübüne katılıp kanalımın ismini falan yazıyorum. Arada gelişiyor kanal, çıkıp giriyorlar, bir şeyler yapıyor. Görüntülenme yükseliyor ama. Aha, gel buraya. Gel buraya gel. Heh. Arkadaşlar bunu aldık.
Allah. Selamun aleyküm. Arkadaşlar aga be. Öldürdük mü lan? Yok. Abi bir kişi biliyorsun sakın gelme bak. Rolex 6055 sakın gelme. Arkadaşlar özellikle 6 falan yazıyorlar ya da 7 7. İşte 7 şeyler karakter çıkmasını isteyen kişiler ya da 2 7 7 7 falan. Allah. Selamun aleyküm. Neyse arkadaşlar son anda. Abi şu an bir kişi gelsin ulti atacağım. Bu nasıl yük lan? Abi gel şuna biz bir dalalım. Rolex 7 hadi. Ay 6000. Gel gel hadi. Vursun onu. Vursun vursun. Arkadaşlar şimdi Leon ışınlanıp arkadaşlar bu değil. Aynen bu şu an 4000 vuruyorum, o yüzden bu değildir. Şu arkadaşlar dislike diyor. Belki arkadaşlar yenebiliriz ama yenmemiz imkansız. Arkadaşlar şöyle bir atalım atalım. Arkadaşlar yeneceğiz. Rolex ne yapıyor? Abi neyse. Arkadaşlar ikinci olabildik. Birazcık başka karakterlerle yapacağız. Arkadaşlar adam şu an aktif değil. Biz bir başka kişiyi de alalım. Abi Major. Major hangi şey? Aha gel. Play game. Oha adam. Ve sen ne yazıyor lan? Ok yazdım abi ben bir şey. 25 rütbe falan mı yazıyor adam? 24 rütbe şeysi var. Kostüm challenge falan yazmış ya ama. Ne boş no. Abi anlamaya çalışacağım. Noob. Noob'a benziyor arkadaşlar. Noob musun? Soru işareti. Bu olabilir arkadaşlar. Noob musun olabilir. Hayır. Noob değilim. Değilim. Arkadaşlar şu an deliriyordur adam ne diyor diye. Yani hadi ya ne yazayım? Türkçe yazan. Biliyorum senin Türk olduğunu. Kulüpte Türklü yazıyordun. Yoksa başka adam mıydın? Yok aynı isimde abi. Türk müsün?
Ne yapayım? I am arkadaşlar, I am from Türkiye yazalım. Go. Adam A yazdı. Okey abi, girelim. Trap Map oynayacaksak ben Gale seç. Neyse. Abi sen Gale mi seçeceksin? Ben Dyna seçerim o zaman. Hadi ben Dyna'yım. Arkadaşlar bu Trap Map'te Gale'ın ikinci yıldız, ay birinci yıldız gücü varsa ona bayağı iyi oluyor. Ben. Allah. Abi şurayı açalım biz direkt. Aynen abi, açtık. Hemen şuraya gitmem lazım. Adam gitti be. Hadi. Abi ben şimdi buradan ateş ederim, tamam mı? Allah. Ayva yedik. Aha. Yuh. Abi adam bayağı iyi oynadı. O nasıl bir renkti lan? Arkadaşlar ulti atacaktım, atım. Abi ya adamı harcadım. Hadi gel. Ne yapıyor lan bu? Farklı farklı renkler çıkıyor arkadaşlar. Aynı anda doğunca. Allah. Abi ben şimdi başka videolar da atacağım, merak etmeyin. Boom. Allah. O neydi lan? Arkadaşlar şuraya gidemiyoruz ya. Aga be. Hadi ölün. Aga be. Bu kadar az. Keşke ikinci yıldız gücünü seçeydim. Oh, tamam kurtulduk. Ben şöyle bir zıplayayım. Canım da olsun, ateş etmeyeceğim. Arkadaşlar ben Gale seçecektim. My Kirik. Arkadaşlar adamın adı Hayır gibi bir şey.
Neyse aya ay <laughs> neyse. Ne seçsem ben? Suç. Ya bu adam deli mi ya? Ben söz seçiyorum, söz çizen bu adam geliyor. Neyse savaşçı değiştiriyorum. Arkadaşlar bu adam benim aklıma okuyor şu an. Oha. Hadi başarım hazıra. Arkadaşlar benim en sevdiğim şeri kostümü bana şaşırdı. Şaka şaka. Abi bu arada montajlamı biliyorum. Ama saçma saçma şeyler çıkıyor karşıma. Onu da yorumlarında nasıl yapıldığını yazabilirsiniz. Hemen gel, hemen gel. Hemen gel lan, hemen gel lan. Abi ben şöyle bir zıpladım. Çok, oha, o neydi? Ortada zıplasak geçebilecek miyiz? Arkadaşlar adam beni kurtaracak. Allah rızası olsun karşı. Teşekkür kanka. Allah, neyse çıktık. Hadi gel. Lan orada sıkıştılar. Abi biz öndeyiz. Ulti kasmam lazım abi. Ne yaptın ya? Allah. Selamun aleyküm, selamun aleyküm bro. Ve abi tamamdır. Arkadaşlar şu an bu maç bayağı bir iyi oynadım. Oha lan adam kaç seviye? 920 burada. Bir abi hemen seviyesine bakacağım. Arkadaşlar şurayı bir kıralım. Yeah boy. <laughs> Arkadaşlar lan önüme oha 23 22 kaç seviyeydi? Abi hemen bakıyoruz, gelin. Savaş günü 4 seviye mi? Oğlum biz 7 seviye 8 seviye 7 seviyeyiz. Arkadaşlar ne bileyim işte Dynamike. Neyse abi sen sor seç ok. Ben mi seçsem? Leon tamam. Arkadaşlar ben bu maçtan sonra videoyu kapatıyorum.
Keşke klonum olsa. Arkadaşlar bunlar bir şey bunlar herhalde bir. Yani üçü de bir şeyler yazışmışlar. Birisi Barley seçmiş, birisi 8 bit seçmiş. Ben şöyle bir gideyim. Selamun aleyküm. Arkadaşlar adam Mortis bayağı iyi oynuyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar ben şurada hemen bastım. Abi bizim Surge çok noob. Lan. Arkadaşlar adam bu taktiği kullanıyor. Duvarın arkasından geçme taktiği var. Ay duvarın arkasından geçme. O başka bir kişinin taktiği. Aha. Bizim My Creek mi ne? O öldürdü. Abi şurada ne yapıyor bu Barley ile team olmuş ya. Selamun aleyküm. Kardeşim. Abi. Selamun aleyküm sana da. Arkadaşlar Mortis aynen. Oha oha ayı. Arkadaşlar biz bunu aga be. Hemen ulti. Abi ya. Arkadaşlar adamın Mortis'in seviyesi bir 9 seviye mi? Vuruşundan anlayacağım. Gel. Gel. Arkadaşlar 6 seviye. Haydi bakalım tutacak mı? 7'ye bakacağız. Arkadaşlar bu maçı da kaybettik. Daha böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 6 idi. Aga be 7'ymiş. Lan 2 seviye. Oha. Bunun 26 karakteri var. Oha. Kurulu adam. Arkadaşlar video bu kadar. Bye.